Arkadaşlar merhaba. Eğim için konu hatırlatma videosuyla devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğim nedir? Eğimi nasıl hesaplayacağız? Eğim için şöyle bir tanım vardır arkadaşlar. X ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının, pozitif yönde yaptığı açının tanjantına derler eğim. Ama bizim için önemli olan eğimin nasıl hesaplanacağı. Böyle kafamızı çok ayrıntılı bir şeymiş gibi düşünmeyeceğiz. Bakın arkadaşlar, eğim normalde işte böyle mesela bir rampa düşünün. Bakın şurası rampa gibi. Şöyle. Mesela düz zemin, eğim oluşturmak istiyorsanız ne yaparsınız? Bu zemini buradan kaldırırız. Mesela yukarıya doğru şöyle. Bakın eğim gittikçe artıyor bence. Evet, böyle. Eğim gittikçe artıyor burada. Şimdi bu şekilde mesela diyelim ki şurası A birim olsun. Şurası da B birim olsun. Kafamızı çok karıştırmayalım. O zaman ne olacak? Eğimi şöyle hesaplayacağız arkadaşlar. Bir kere sağ yukarı doğru gidenler için konuşuyoruz bunları. Bunlar aslında pozitif yönlü eğimden dolayı böyle. Bakın şöyle gidiyor. Doğru. Bunda eğim şudur. Eğim de M ile gösterilir genelde. M ile eşittir A bölü B'dir. Mesela diyelim ki bu doğru şurayı 4'te kesiyorsa şurayı da eksi 2'de kesiyor. Eksi 6'da kessin. Biraz daha şey gözüküyor. Kesiyorsa arkadaşlar şurası kaç birimdir? 6 birimdir. Şurası kaç birimdir? 4 birimdir. O zaman eğim nedir? Sağ yukarı gittiği için pozitiftir. Yani artıdır eğim. Ve A bölü B'den yani 4 bölü 6'dan karşıyı komşuya böleceğiz. 4 bölü 6'ya eşittir 2 bölü 3 şeklindedir eğimimiz burada. Peki arkadaşlar bunun tersi bir durum olsa, yani negatif eğim nasıl olur? Ona da bakalım. Negatif eğim de şöyle olacak arkadaşlar. Söylüyorum size. Doğru sol yukarı doğru gidecek. Bakın şöyle gidecek mesela doğru. Doğruyu çizelim şöyle. Bakın doğru nasıl olacak söylüyorum size. Gösteriyorum size. Mesela doğru şöyle sol yukarı gidiyor mesela şöyle bakın. Bu doğrunun eğimi arkadaşlar negatiftir. Yani pozitif yönde yaptığı açı şu ama geniş açı. Daha sonra pozitif yönde yaptığı açı geniş açıysa o doğrunun negatiftir eğimi. Eğim önüne eksi koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra şuradan hesap. Bakın şu açı için hesaplayacağız yalnız bu sefer. Bunun karşısı şurası. Komşu diyelim buraya da burası böleceğiz. Mesela diyelim ki şurası 8 olsa Şurası da 10 olsa değil mi? O zaman eğim ne olacak? Eksi 8 bölü 10. Sadeleştirelim. Bu da 2'ye bölünür. 4. Bu da 2'ye bölünür. 5. Mesela eksi 4 bölü 5'tir. Demiştik ki arkadaşlar bu şöyle eksi 4 bölü 5 değil mi? 4 bölü eksi 5 veya bu gösterim pek kullanılmaz. Genelde üstü kullanılır ya da şöyle gösterilebilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Bunu söylemiştik. Eğim hesaplamayı öğrendik. Eğimin önemli bir konu olduğunu söylemiştim. Sınavda sıkça soru çıkıyor eğimden. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Eğim ve doğrusal denklemlerden iyi soru çıkıyor aslında. Yani o yüzden bu konu bilinmesi gereken konu. Hemen hemen mesela bir tane de grafik sorusu böyle eğimli türden gelse otomatikman daha fazla da soru sayısı artacaktır. Dedik ki mesela bu doğrunun eğiminin artırılması için ne yapılabilir? Böyle kaldırılacak bu doğru değil mi? Eğimi azaltmak demek nedir? O zaman bu doğru şöyle, yani aynı yerden geçecek tabii de. Şöyle yatırılacak. Mesela eğimi azaltılmış. Ama şöyle ne yapılabilir? Eğimi artırılmış arkadaşlar. Mesela şöyle şu x ekseniyle kesişecek gibi olsa, yani x eksenine paralel olsa şöyle bir doğru. Bunun eğimi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Ama mesela doğru şöyle y eksenine paralel olsa, bakın şöyle paralel olsa, bunun da eğimi sonsuz veya tanımsızdır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi mesela bunu bileceğiz. Bunları eğim hesaplamayı bileceğiz. Çünkü niye? Bize mesela diyelim ki genelde şöyle yapıyorlar. Ben size söyleyeyim. Mesela diyecekler ki arkadaşlar bakın şöyle bir rampa var derler. Mesela derler ki bu rampanın eğimi işte 3 bölü 4'tür. Şurası 20'dir. Şurasını sorarlar mesela diyelim ki. Öyle mi? Öyle. Mesela burayı sordu. Şimdi diyorlar ki bize eğimi diyorlar 3 bölü 4'tür. Arkadaşlar bakın eğim 3 bölü 4 ise ne dedik? Şu açıya göre hesaplayacağız tabii. X'in şuraya bölümü 3'e 4. Yani şurası 3 birimse, yani 3A birimse şurası 4A birimdir. Doğru mu? Doğru. Bunu söylüyor bize. Yani diyor ki burayı buraya bölersiniz 3 bölü 4'tür diyor. Şimdi mesela o zaman ne yapacaktık? Hatırlıyorsanız Pisagor teoremi biliyorduk. Bunu mutlaka bilecektik, unutmayacaktık. Bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı karşı kenarın karesine eşitti. Hipotenüsün. Bu 90 derece açının karşısında ne deniyordu? Hipotenüs deniyordu. Terimleri bileceğiz arkadaşlar.
Şimdi o zaman ne diyor? 4A'nın karesi mesela 4A'nın karesi. Bunlarla da işlemleri bilelim, özdeşlikler için lazım olacak. 3A'nın karesi eşittir 20'nin karesi. Değil mi? Arkadaşlar zaten şunu biliyorduk. Bakın ben size demiştim. 3, 4, 5 üçgeni vardı. 3A ise 4A ise burası zaten 5A'dır. Yani 20 eşittir 5A'dan aslında A'nın ben 4 olduğunu biliyorum. Onu söyleyeyim. Direkt. Ama mesela burada işlem yapmak için söyleyeyim. Böyle bir ifade gelirse karesi nasıl alınır? Çünkü özdeşliklerde çok kullanacağız bunları. Hem 4'ün karesini alacağız. 16 A kare. A'nın da karesini alacağız. Artı. Hem 3'ün karesini alacağız. 9 A kare eşittir 20'nin karesi mesela 400. Değil mi? Toplayalım. Bakın A kare, hem bakın dikkat edin. A kare için tabanlar ve üstler eşit. Değil mi? A kare, A kare. 16 tane var, 9 tane var. Topladık. 25 tane A kare eşittir 400. 25'i şey böleceğiz her iki tarafı. A kare mesela %25 4 kere olduğunu biliyorsunuz. 400'de de o zaman 4 katı 16 kere olacak. O zaman A ne gelecek buradan? 4 gelecek bakın. A 4 gelecek. Mesela neyi soruyordu bize? Diyelim ki şu yüksekliği soruyor. O zaman 3A ne olacak? 12 olacak. Değil mi? Evet. Arkadaşlar eğimde bunları bilmemiz lazım. Yani eğim bizim için önemli. Bunu söyleyeyim. Çünkü eğimle ilgili kesinlikle dediğim gibi soru gelecek. Koordinat sistemi üzerinde gelebilir. Bir doğrunun eğimini iki kere başka yerlerde sorgulayabilirler bizden. Onun dışında rampa gibi kullanılabilir. Arkadaşlar şimdi şunu diyelim mesela, diyelim ki doğrunun eğimi hiçbir yerde değişmeyecektir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela bize şöyle verebilir. Şurada bir üçgen verebilir. Tamam mı? Der ki arkadaşlar şuradan getirilen mesafede şurası 2'ye 3'tür der. Doğru mu? Doğru. Yani söyleyebilir yani bunu böyle der ki burası 2'ye 3'tür mesela nokta için. Sonra da der ki arkadaşlar bize şurası 9 olduğuna göre şurası kaçtır diyebilir. X. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Doğrunun eğimi dedik değişmez. Bakın şu küçük üçgende doğrunun eğimini hesaplayalım. Şu küçük üçgende doğrunun eğimini hesaplayalım. M eşittir 2 bölü 3'tür. Değil mi? Evet. Sonra deriz ki eğim değişmez. Şu büyük üçgende doğrunun eğimini hesaplayalım. X bölü 9. Değil mi? O zaman ne geldi? 2 bölü 3 eşittir x bölü 9. Yani içler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar şimdi. 3x eşittir 18, x eşittir 6 gelecek buradan.
Arkadaşlar koordinat sistemi üzerinde noktaların gösterimi de bizim için önemli. Oradan zaten gelecektir. Mesela diyelim ki bize diyecek ki bunun üzerinde, bu doğrunun üzerinde şöyle bir nokta var diyecek. Mesela bu nokta diyecek, şöyle belirtecek noktayı. Diyecek ki bu nokta diyecek mesela eksi 4'e 2 noktasıdır diyecek mesela. Doğru mu? Doğru. Mesela böyle diyebilir. Şimdi biz dikimizi indireceğiz. Diyeceğiz ki o zaman şurası, şu ikincisi, şurası x'tir, şurası y'dir gösterimde biliyorsunuz. Noktalar böyle gösterir. Dikteki y, yani y'ye karşılık gelen şurası 2'ymiş. Şurası, şu uzunluk neymiş peki? Şurası 4'müş. Değil mi? Bakın şurası 4'müş. Ondan sonra bunu verdiğinde bu şekilde kullanabiliriz. Mesela diyelim ki bize bir de gelse dese ki şurası da şu noktada x'i eksi 6, y'si 0 zaten bu noktanın. Değil mi? Böyle bir noktaymış. O zaman biz deriz ki şurası da 6'dır. Şu uzunluk 6'dır. Şu uzunluk 4 olduğuna göre şuraya da 2 kalır. Bu doğrunun eğiminde nasıl hesaplarız? 2 bölü 2'den 1'dir. O zaman burası 6 ise arkadaşlar, yani eksi 6'dan 6 ise burası. O zaman doğrunun eğimi 1 olduğuna göre şurası da 6 olmak zorunda. Yani şu noktayı nerede keser derse bu noktada şu noktasıdır arkadaşlar. Şu uzunluk 6'dır. O zaman y'si 6'dır. Ama x'i 0'dır bu noktanın da. Tamam. Bu şekilde bunu da bileceğiz arkadaşlar. Yani bu da bizim için önemli. Bir sonraki derste biraz daha doğrunun, bir sonraki videoda biraz daha doğrunun eğimiyle de devam edebiliriz. Ama henüz 15 dakikamız var. Bir şey daha söyleyelim burada o zaman. Belki burada bitirebiliriz. Diğerleri de sonraya kalır. Arkadaşlar bakın şunu da bileceğiz. Doğrularla ilgili mesela doğrunun denklemleriyle alakadar azıcık mesela söyleyelim bir şey. Söylemiş olalım. Mesela diyelim ki bu doğrunun denklemi, mesela diyelim ki burasını 4'te kesiyor diyelim. Burayı da eksi 6'da kesiyor diyelim. Doğru mu? Bu doğrunun denklemini sorsun bize. Doğrunun denklemi şöyledir arkadaşlar. X bölü x'i kestiği yer eksi 6 artı y bölü y'yi kestiği yer 4 eşittir 1. Bunu bilmenizi istiyorum mutlaka. Mutlaka bileceğiz. Yani bize böyle bir doğru verdiğinde bunun denklemini yazabiliyor olacağız arkadaşlar. Denklem bu şekilde yazılıyor. Sonra buradan içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Yani paydaları eşitleyerek yapıyorsunuz. Burası 12'de eşitleneceği için burası 2 ile 3 ile mesela eşitliyorsunuz. Diyorsunuz ki 2x bölü 12. Şurası eksi de diyebilirsiniz. Eksi yukarı aldım. Fark etmiyordu. Söylemiştim size. Artı 3y bölü 12 eşittir 1. Değil mi? O zaman ne diyoruz? Eksi 2x artı 3y bölü 12 tabanlardan birini yazdık. Eşittir 1. Buradan diyoruz ki eksi 2x artı 3y eşittir 12. Mesela denklem bu şekilde ortaya çıkıyor. Hepsini bir tarafta bulundurabilirsiniz. Daha güzel olması için. Derim ki ben güzel de yazalım. 3y eksi 2x eksi 12 eşittir 0 mesela. Bu şekilde. Tamam. Peki arkadaşlar bu doğrunun eğimi nasıl hesaplanır? Şöyle bir denklemde bu doğrunun eğimi nasıl hesaplanır? Denir ki y'ye göre düzenlenmiş denklemde x'in katsayısı eğimi verir. Yani denklemi y'ye göre düzenleyin. Y'yi çekin. X'in katsayısı size eğimi verecektir. Doğrunun eğimini verecektir. Bir sonraki video ile devam edelim arkadaşlar.